İşte bugün İçişleri Bakanımızla birlikte burada bir aradayız. Birlikte bunları takip ediyoruz. Biz iki bin iki yılında hükümeti devraldığımızda muhtar maaşları neydi? doksan yedi liraydı. Bugün bu rakam dokuz yüz dört liraya ulaştı. Neredeyse, neredeyse on katına yakın bir artış oldu. Daha da önemlisi iki bin beş yılında yaptığımız bir kanun değişikliğiyle muhtarlıklara belediyelerden destek sağlanabilmesinin yolunu açtık. Sağ olun. İnşallah. Ben inanıyorum ki tüm belediye başkanları da bunu samimi olarak yapmaktadır, yapmalıdır. Şu anda bu yaptığım konuşmayı zannediyorum duyuyorlardır. Sağ olun. Şimdi tabii muhtar kardeşlerimin belediye başkanlarından, tabii bir kısım belediye başkanlarından diyeceğim. Çünkü bir kısmı gerekli destekleri veriyorlar. Hatta hatta muhtarlık binalarına varıncaya kadar yapan belediye başkanlarını da biliyorum. Tabii onlara da teşekkür ediyoruz. Hatta onların